Canlarım merhaba, her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bugün 6 Haziran 2024 İkizler Yeni Ayı var. Yeni ay döngüsündeyiz. Bakalım bu yeni ayın enerjileriyle önümüzdeki iki hafta neler olur? Seni neler bekliyor? İkizler Yeni Ayı bir değişim ve dönüşüm vaadiyle geliyor. Farklı alanlarda, farklı şekillerde, farklı boyutlarda diyeceğim. Yani irili ufaklı. Bununla beraber bir değişim dalgasıyla geliyor. Bakalım önümüzdeki iki hafta neler olur? Enerjiler nelerdir? Ve sen buradan bu değişim dalgasından kolaylıkla geçebilmek için neleri almaya, bilmeye, duymaya ihtiyacın var? İkizler yeni ayı dedik. Şu an bayağı sıcak bir hava dalgası bizim üzerimizden geçiyor. Hani gerçekten. <laughs> Of. Şimdi ikizler yeni ayı yok deme. Zamansız zamanda bu videoya denk geldiğin anda mutlaka içinde almaya, duymaya ihtiyacın olan bir rehberlik ve şifa vardır. Ya böyle bir şey var ya, böyle bir ya hem değişim dönüşümün getirdiği bir heyecan var. Hem bir böyle acaba yapabilir miyim? Bu işi becerebilir miyim? Altından kalkabilir miyim? Kıvırabilir miyim? Gibi böyle bir kaygılı bir hal var sanki.
İyice düşündüm mü? Yeterince sık eleyip sık dokudum mu? Gibi bir hal var. Ve bir de bu değişim ve dönüşümle beraber güya hani geride bıraktıklarıma acaba ne olur gibi bir kaygı var. Bazen de değişim ve dönüşüm süreçlerinden geçerken ince eleyip sık dokumak diye bir şey söz konusu olmuyor. Sadece teslim olmak, bırakmak, akışa, içinden geldiği şekilde, sana en uygun gelen şekilde adım atmak ve planlama yapmak değil de, hani uzun vadeli planlama yapmak değil de böyle adım adım ilerliyor olmak kolaylık sağlıyor. Evet, bakalım önümüzdeki iki hafta sana neler getiriyor. Kartları seçtim, ben hazırım. Sen de hazırsan açalım bakalım. Kim bu? Yaşamındaki bu kılıç kralı kim? Yani ilk aklına gelen doğrudur. <laughs> Soğuk, mesafeli, çok böyle zaten ikizler yeni ayı değil mi? Zihin, akıl, mantık, düşünceler, böyle belki bir değişim ve dönüşüm talebinde ve isteğinde bulunduğunda böyle buz gibi önüne engeller koyan bir zihin yapısı olabilir, bir kişi olabilir. Belli bir süre önce hayatından çıkmış birisi olabilir. İletişimin kesildiği ve soğuk bir hale döndüğü birisi olabilir. Fakat öyle ki <laughs> bakar mısın? Bu kılıç kralı ya da kraliçesi, artık hayatında her kimse, iki tarafını sevgi basmış. <laughs> Çok güzel. Yani resmen kupalar, şenlikler, birlik, aile, ondan sonra kupası, sunulan sevgi, sevgi, mutluluk, birlik, böyle beraber olmak, hani aile halleri, bunlar basmış. Şöyle ki İki taraftan böyle o kılıç kralını sıkıştırıyor. Hani şey gibi, hayır ille ben soğuk ve mesafeli davranmaya devam edeceğim. Çünkü işte bu hiç uygun bir şey değil diyene böyle <laughs> bir buradan vuruyor, bir buradan vuruyor. Sevgi, birlik ve mutluluk halleri ve iki tarafında da değnek altılısıyla büyücü var. <laughs> Yani öyle ki şu önümüzdeki 2 haftalık süreç sana bir şekilde ketum, soğuk, mesafeli davranmış olan, davranmakta olan aile üyelerinden veya aklındaki kişiden veya yakın dostluklarından, arkadaşlıklarından böyle sevindirici, içini coşturan, sana böyle bir kutlama gibi gelen bazı haberler var. Orada bir el uzatma hali var. Ya böyle imkansız dediğin, ya böyle bir şey mümkün değil dediğin noktada mucizeler var önümüzdeki 2 hafta. Böyle aa diye şaşıp kaldığın. Çünkü şu soğuk, ketum, mesafeli davranan kılıç kralının maskesini düşürmek üzere acayip bir şeyler oluyor. Yani önümüzdeki 2 hafta ve senin bir şey yapmana gerek yok yani bu konuyla ilgili. Ve burada büyücü evren sistem devrede. <laughs> Artık ne yaşıyorsa bu kişi, dediğim gibi ailenden biri olabilir, ebeveynler, eş, partner, aklındaki kişi, arkadaşlar, dostlar, yakın çevre, yani yakın çevren. Böyle çok uzak konular değil, yani bu iş ortamıyla falan ilişkili değil. Daha ziyade aile ve ilişkiler ve dostluklar, sosyal ilişkiler alanında. Devam edelim. Ya bak gerçekten <laughs> yeni bir yol ve yolculuk ve ona böyle koşturarak gelen ikizler dedik. İkizler dedik, hava elementi dedik. Bak hava elementi gibi, rüzgar gibi böyle yeni bir başlangıç ve yeni bir başlatma enerjisiyle geliyor. Bu kılıç şövalyesi nereye koşturuyor ya? Bu alanın dışına doğru. Şimdi ayna açılımı ya, bu kılıç şövalyesi burada alanın dışına doğru bakıyor. Bu kartı açacağım. Nereye koşturuyor bu? Bak yine duygular geldi. Okyanus. <laughs> Medcezir. Ne demiştik? Kupa, sevgi, duygular, birlik, mutluluk. Yani nereye koşturuyor? Böyle o duygularına koşturuyor kılıç şövalyesi. Öyle ki kendi duygularını artık bastırmış, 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 ne kadar ketum davrandıysa böyle bir anda <laughs> bir anda hoppa diye nereden çıktığını bilemediğim bir halde hayda ay <laughs> Hayır. <laughs> Bazı böcekler beni çok huylandırıyor burada bahçede sürekli onlarla bir arada olmama rağmen. Ay. Hele bir de böyle neyse. Böyle <laughs> yani işte vallahi çok enteresan. Peki bize ne anlatmak istedi acaba? Devam edelim bakalım açılıma, göreceğiz neler oluyor. Ya böyle duyguları böyle şelale olmuş artık, duyguların gelgitinden tokat yiye yiye böyle yeni bir yola ve yolculuğa çıkmaya artık ahdetmiş diyeceğim. Böyle bir enerjiyle, bir imkansız ve mucizevi gibi görünen bir halle böyle iletişim başlatma potansiyeli var. Dedim iki tane sihirbaz geldi, tılsıması geldi. Aa, kupası gelmişti, şimdi tılsıması geldi. Bakar mısın güzelliğe? Yani ve iki tane sihirbaz geldi, iki tane büyücü. Olmazların olur olduğu, imkansız denilen şeylerin gerçekleştiği bir iki haftalık süreç bu. Ve böyle şey değil. Hani böyle bir anda fevri bir çıkış değil bu. Hani kılıç şövalyesi normal koşullarda böyle fevri, ani, öfkeli çıkışları da ifade eder ama bu öyle değil. Yani bu fevri böyle hani demiştim ya, çok sık eleyip sıkı mı dokudun? Gerek yok aslında bazen değişim ve dönüşümde ilk adım sadece içinden geleni yapmak demiştim ya, bak buraya oturdu. Ya elle tutulur, gözle görülür somut bir iletişim bu. Ve ya hayret verici bir gelişme. İki tane sihirbaz geldi. Devam edeceğim açmaya. Yalnız şu omzumda dolaşan ona bir bakacağım, o neymiş. Abo, aşıklarla ışık geldi ya. Allah! Hadi kalk. Kalk. <laughs> Ya böyle gerçekten aşıklar ve ışık geldi. Apaydınlık, açık, net. Ya böyle hiç ketumluk metumluk yok yani. Bak kılıç kralının iki tarafına böyle şey basmış. Sevgi birlik halleri. Altında da onu saran aşıklar ve ışık ya resmen böyle diye doğuyor güneş. Yani ketumluk, imkansızlık, sevgisizlik, iletişimsizlik falan filan bunlara çok net, çok açık, çok berrak, gönülden olduğu gibi mucizevi, mucizevi.
Mucizevi bir başlatma hali. Abo! Ermiş de yükselme geldi. Canlarım, neler oluyor? Bunu da açacağım. Ah, ay inanmıyorum. <laughs> İnanamıyorum. Müthiş. Acayip yüksek enerjiler var önümüzdeki 2 hafta. Sakın kaçırma bu fırsatları. Çok güzel. Çok güzel. Ermiş ve yükselme geldi. Ay çok heyecanlandım. Ermiş ve yükselme geldi. Ve Kılıç Kraliçesi ile seçim geldi. Ay inanamıyorum. Ya öyle ki, öyle ki, ay sırtım acıyor. Hayır bana olmaz deme. Öyle deme işte. Dur. İfade edeceğim. Öyle ki şimdiye kadar beklediğin, seni bekletmiş olan özür varsa özür, buluşma isteği ise buluşma isteği, davetse davet, teklifse teklif, barış çubuğu uzatmaksa o. Daha önce böyle üstüne tırmanmış ve düşmanca bir tavırla ve soğuk ve mesafeli davranmış olan her kimse onu içinde bulunduğu durumdan yükselerek, farkındalıkla, kendini bilerek, ne yaptığını bilerek somut bir başlatma enerjisiyle, iletişimle, açık iletişimle, duygusal iletişimle geldiği ve senin seçim yaptığın, seçimin sende olduğu mucizevi iletişimler, denk gelişler, karşılaşmalar, aramalar, mesajlar, durumlar, olaylar geliyor. İyi ki aldık bu rehberliği. Böylece hazırlanma şansımız var. <laughs> Yani hakikaten böyle bir anda olduğunda, hani o gelişme bir anda hiç hazırlıksız olduğunda, bir anda böyle geldiğinde ne yapacağını şaşırmak değil ama bu rehberliği aldığın için böyle bir durumda ne yapacağını, hangi seçimi yapacağını düşünme, karar verme, kalbine içine sorma, oraya danışma şansın var şu anda. Ve Bu kılıç kralı geldiğinde konuş, anlat, he diyen ona o şansı, bak ikinci bir şansı, iki tane büyücü geldi. Sen bir şans vermişsin zaten. Ona o ikinci bir şansı verip vermeme seçimini yapan sensin. Ve hazırlanmak için zamanın var. Çünkü bu rehberlik geldi. Bakalım başka neler var. Atalar, nesiller, aile demiştim. Aileyle ilgili konular, aileyle ilgili konular, çocuklar, ebeveynler, partnerler, eşler, atalar ve onlardan aldığın mirası şifalandıran bir esneklikle davranma seçimi. Devam edelim bakalım. <laughs> Ayı geldi. Ayı da aileyi temsil eder. Aile. İçindeki kalabalıktan kurtulamayan hiçbir zaman yalnız kalamaz dedi ayı. Burada uzun zamandır kendi kendine düşüncelerle, vesveselerle, kurgularla <clears throat> uğraştığın, geçtiğin konularla ilişkili gelişmeler, haberler, şaşırtıcı sürprizler bekliyor önümüzdeki iki hafta. Ve seçim senin. Bak. No place like home ve to the sea kartları geldi. Ev gibisi yoktur ya da ben başka bir denize açılacağım deme seçimi sende. Önümüzdeki iki hafta. Çok güzel geldi. Çok güzel enerjiler geldi. Dilerim katkı olsun, yolunu aydınlatsın. Her birinizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun.